Yaralının solunum sistemini ilgilendiren R yani respiration, Türkçe anlamıyla solunum adımı. Şayet yaralıda herhangi bir göğüs travması varsa ve yaralı nefes alıp vermekte güçlük çekiyorsa bu adımı titizlikle uygulamamız gerekiyor. Bu adımda kullanacağımız iki temel ekipman var. Birisi chest seal, diğeri needle decompression yani göğüs bandı ve dekompresyon iğnesi. Ancak dekompresyon iğnesi yalnızca medikal eğitimi olan kişilerin kullanımına mahsustur. Dolayısıyla bu videoda yalnızca teorik olarak bahsedeceğim. Savaş şartlarında en çok karşılaşılan göğüs travması açık bir göğüs yarası sebebiyle meydana gelen açık pnömotoraks'tır. Peki pnömotoraks neden meydana gelir? Göğsünüze isabet eden şarapnel veya mermi çekirdeği ciğerinize isabet ettiği zaman ciğeriniz sönüyor. Peki yaralıda pnömotoraks olduğunu nasıl anlayacağız? Yaralı nefes alıp vermekte güçlük çekiyorsa, göğüs hareketleri düzensizse ve bu şekilde sesler çıkarıyorsa bu %90 ihtimalle pnömotoraks anlamına gelmekte. Dolayısıyla bu baskının önlenmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yaralıyı yine sırt üstü yatırıyoruz ve üzerinde yelek varsa hemen çıkarıyoruz. Göğüs bölgesini parmaklarımızla kontrol ediyoruz. Herhangi bir delik, kanama saptadığımız anda elimizin tersiyle o deliği veya yarayı kapatıyoruz. Akabinde yaralının kendi IFAK'inden ya da JFAK'inden göğüs bandını çıkarıyoruz. Burada önemli olan husus ön cephedeki yaralanmalarda havalandırmalı göğüs bandı kullanılması gerekiyor. Ön cepheyi kontrol ettik. Göğüs bandını taktık. Peki akabinde ne yapmamız lazım? Bu sefer yaralıyı şok pozisyonuna sokuyoruz. Şok pozisyonuna sokmamız için ne gerekiyor? Diyelim yaralının yarası sağ tarafta. Yaralının sağ elini alıyoruz ve sol yanağına koyuyoruz. Ve akabinde sol bacağını alıp kırıyoruz ve yaralıyı sağ tarafının üzerine doğru yuvarlıyoruz. Yani yaralı sağ tarafının üzerine uzanmış oluyor. Ve akabinde zaten yeleği çıkarmıştık. Yine aynı el hareketleriyle yaralının sırtını kontrol ediyoruz. Ve sırtında da herhangi bir yaralanma, delik tespit ettiğimiz zaman yine aynı şekilde göğüs bandı kullanmamız gerekiyor. Ancak arka cephede kullanacağımız göğüs bandının havalandırmalı veya havalandırmasız olması önemli değil. Zaten siz göğüs bandını taktıktan sonrasında bunun düzelmesi gerekiyor. Diyelim düzelmedi. Bu sefer ne yapacağız? Needle decompression yani dekompresyon iğnesi kullanacağız. Bu iğneyi nasıl kullanıyoruz? Üstteki kaburgalarımızdan itibaren saymaya başlıyoruz ve meme ucu hizasından ikinci ve üçüncü kaburgalar arasında bu iğneyi kullanıyoruz. İğneyi içeriye soktuktan sonrasında zaten pıs diye bir ses gelecek veya yaralının nefes alıp verme şekli değişecek. Aynı şekilde bu iğneyi bu sefer yan taraflarda meme ucu hizasında bu sefer 5. ve 6. kaburgalar arasında kullanabiliyoruz. Ve böylelikle %90, %95 ihtimalle göğüs travmasını profesyonel medikal destek alana kadar gidermiş oluyoruz.